Geçmiş olsun. Ankara'dan Şeküre Hanım telefon attığımızda. Şeküre Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar. Ne güzel bir isminiz var Şeküre.
Merhaba.
Ne demek, anlamı ne?
Evet, Allah'a şükretmek,
Şükreder.
Şükretmek.
şükürden geliyor.
Çok güzel.
Ve Allah'a diyor güzel.
Çok güzel bir isim gerçekten de.
Ne?
Evet, sorunuzu
Allah'a şükreden diye.
Teşekkür ederim.
alalım, buyurun.
Güzel yani.
Şimdi bende kemik erimesi var. Hocamdan dolayı süt ve yoğurdu kestim.
Kaç yaşındasınız Şeküre Hanım?
Televizyon 57 yaşındayım.
57 yaşındasın.
Ve evet, guatr hastasıyım aynı zamanda da.
Evet.
Fakat guatr ilacından dolayı da bacaklarım iyice ağrımaya başladı.
Hı hı.
Onun için de kolesterol ilacını kestim ben.
Kolesterol
Bu kemik erimesi için.
Şeküre Hanım,
Efendim hocam.
tiroidiniz hangi tiroid? Hipo mu, hiper mi?
Hipertiroid, zehirli guatr.
Evet.
İlaç kullanıyorum onunla ilgili de.
Evet. Buyurun hocam.
Lahana tüketmeyin.
Evet.
Tamam hocam.
Buna dikkat edin. Kalsiyum emilimi evet sizde problemdir. Genellikle kalsiyum ihtiyacınızı sebzelerden tüketmeniz gerekiyor. Pazı diye bir sebze var.
Ne hocam?
Pazı.
fazla.
Pazıyı biliyorum tabii ki.
Pazı ve semiz otunu mevsimidir, bol bol tüketin.
Tamam. Benim kan grubumda 0 hocam. Ondan dolayı da kestim zaten. Süt ve süt ürününü 2 aydır kullanmıyorum.
İyi yapmış.
Tamam, iyi ediyorsunuz ama tiroidle ilgili tedaviyi de sağlamanız gerekiyor ki kalsiyum emilimi yapılabilsin. Yoksa sürekli dışarıdan sebzelerden aldığınız kalsiyum yeterli gelmeyebilir.
Karnabaharı da ekle ona. Karnabaharı da ekle. Lahana.
Hocam karnabaharı da tüketmeyin diyor.
Evet. Lahana ile birlikte.
Doğrudur. Tiroidli hastalarda o da emilim problemini artıran sebzelerden birisidir.
Dikkat etmek gerekiyor yani.
Dikkat etmek gerekiyor.
Hocam sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Az önce tavsiye ettiğim kemik yoğunluğunuzu arttırmak için de çemeni keçi boynuzu pekmeziyle birlikte karıştırıp tüketmeniz gerekiyor.
Peki çok şekerli değil mi pekmez de bu arada hocam?
Hayır, şekeriniz var mı?
Yok, şekerim yok.
Tamam, problem yok. Çünkü keçi boynuzu pekmezinde şeker genellikle kullanılmaz. Eğer kullandığınız marka <coughs> güzel bir marka ise veya el yapımı bir şey ise keçi boynuzunda şeker kullanılmaz.
El yapımı.
Yeterince şeker var zaten.
Dolayısıyla alınan şeker doğal şeker olduğu için, işlenmemiş şeker olduğu için onun emiliminde bir problem olmaz. Tamam?
Tamam, çok teşekkür ediyorum hocam.
Peki, geçmiş olsun.
İyi yayınlar
Çok
Sağ olun.
diliyorum.
Allah şifalar versin.
geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Hocam sizin ekleyeceğiniz bir şey var mıydı Şeküre
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Yok.
Hanım hocam?